Günaydın arkadaşlar. Bugün arkadaşım kahvaltıya çağırdı.
Bak anne.
Kahvaltıya gidiyoruz çocuklarımla.
Evet. Hiç acıktım.
Biz bugün nereye gidiyoruz? Canlarım.
Ergin ablama.
Kahvaltıya gidiyoruz değil mi?
Evet ama ben açım.
Bugün hava bulutlu ama.
Ama anne ben sana çiçek vermek.
Ya canım kızım benim.
Anne giremiyorum.
Teş. Gir kızım sen, bir şey olmaz, korkma.
Sakallar. Sakallar değil o. Ben koparayım mı? Anne ben de ben de koparayım.
Kopar hadi. Hadi gelin.
Anne çimene bak.
Çimene bastım.
Evet. Ya anne bunu kapatması lazımdı. Bu da bir şey olması lazımdı. Bunun ağzında köpüğü.
Hmm.
Ben de ben de Niye? Anne ben de.
Bugün hava biraz serin değil mi çocuklar?
Evet.
Yağmur.
Yağmur başlıyor.
Yağmur başlayacak galiba.
Ama maymun. Ay. Ama birazcık yağmur.
Ne olmayın, like atmayın.
Birazcık yağmur, birazcık. Benim çiçeğim düşmüş arkadaşlar. Beni ya. Abone olmayı, like atmayı, zile basmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Hoşçakalın.
Hadi yürüyün çocuklar.
Bye.
Kızım koşma. Yorulursun ama Asel Mina. Yolumuz biraz daha var hala. Biraz daha yürüyeceğiz. Değil mi anneciğim? Yorulursun. Aras Eymen düşecekti.
Arkadaşlar ben de yapalım ama düşecektim. Ay çok güzelmiş burası.
Dikkatli.
Güzel.
<laughs> Aşkım benim. Yoruldun mu Asel Mina? Biraz daha var tamam.
Zaten benim karnım çok ağrıyor. Anne bir varsa buradan bir şeyler alalım.
Tamam anneciğim. Şurada market var, alacağız tamam mı?
Nerede market?
İleride.
Göremiyorum.
İleride biraz daha.
Aa, gördüm. Aa, gördüm ha. Gördüm. Nerede? Orada bir var.
Dikkat edin, suya basmayın.
Bir ne var?
Suya basma oğlum, bak şeyin kirlenmesin.
Anne ben atlıyorum atlıyorum.
Sporun. Hadi.
Bilmiyorum ben bilmiyorum.